Merhabalar, ben Sebahattin Serhat Turgut. Isparta Uygulamalı Bilimler Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği Bölümü 1. sınıf öğrencisiyim. Doçent Doktor İsmail Serkan Üncü hocamızla beraber Isparta Uygulamalı Bilimler Üniversitesi'nde Elektrik Elektronik Mühendisliği bölümünde çalışıyor. ANSİAD'ın düzenlemiş olduğu 8. Bir Düşünsen Bulursun isimli iş fikri yarışmasına Park Açar isimli projemizle beraber katıldık ve üçüncülük ödülüne layık bulunduk. Öncelikle tüm ANSİAD'a, ANSİAD üyelerini, bu organizasyonda emeği geçen herkese ve Serkan hocamıza çok teşekkür ediyoruz. Özellikle ülkemizde, ülkemizin ekonomisine, istihdama ve kalkınmışlığına katkıda bulunmak için gençlerin bu tarz etkinliklerle desteklenmesi, motive edilmesi çok önemli. Ben bir iş fikri olan tüm arkadaşlarımızı, tüm üniversite öğrencilerini hem ANSİAD'ın düzenlediği yarışmalara hem de diğer girişimcilik yarışmalara katılmak için canı gönülden destekliyorum ve herkese başarılar diliyorum. Teşekkürler.